Arkadaşlar merhabalar. Semantics konusunun üçüncü ve son dersi. Bir önceki derste Lexical Semantics'i tam olarak bitirememiştik. Kelimelerin birbiriyle ilişkilerine bakmıştık. 7.'de kalmıştık. Bu derste 8. ile devam edeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. 8.'miz polysemy. Şimdi buna baktığımız zaman polysemy bir kelimelerin birbiriyle ilişkisinden ziyade tek bir kelimenin birden fazla anlamı olduğunu gösteriyor. Şöyle ki the fact of having more than one unrelated meanings, bir kelimenin birbirinden yani tamamen farklı, birbirinden farklı olan ama birbiriyle bağlantılı olan birden fazla anlamının olması. Yani şöyle ki mesela foot, foot dediğimiz zaman öncelikle vücudun bir bölümü olan ayak geliyor aklımıza. Bir de foot'un başka bir anlamı as the bottom or level end of something. Mesela foot of the mountain. İşte dağın alt kısmı ya da normal foot olarak en çok bildiğimiz anlamı ise vücudun bir bölümü olan ayak. Gördüğünüz üzere iki farklı anlamı var. Ancak ikisi de birbiriyle yani köken olarak da yapısal olarak, anlam olarak bağlantısı var. Şöyle ki zaten biri vücudun en alt kısmı ayak, diğeri ise dağın en alt kısmı. O anlamda bile bağlantı olduğunu gösteriyor. Yani kısacası polysemy dediğimiz zaman şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kelimenin birden fazla anlamı olabiliyor, farklı anlama. Ancak bu anlamları köken olarak birbiriyle bağlantılı olabiliyor. Şöyle yine bir örnek daha verelim mesela. Run, he runs, koşmak. Bir de run, akmak anlamı var. Water runs, suyun akması. İkisinde de ilerleme, hızla ilerleme, akıp gitme şeklinde bir bağlantı var. Her ne kadar run kelimesinin iki farklı anlamı olsa da hatta başka anlamları da var. Bu anlamları bağlantılı. Kısacası özetlememiz gerekirse bir kelime birden fazla farklı anlama sahip olabiliyor ve bu anlamlar birbiriyle bağlantılıysa bu duruma polysemy deniliyor. Daha sonra homograph, yine heteronym de deniyor buna zaman zaman. Hatta zaman zaman buna heterophone bile denebiliyor. Burada bilmemiz gereken şey şu. Şu graph kelimesini gördüğümüz zaman grafikten, yazmaktan, grafikten, görsellikten şunu bilelim. Grafi gördüğümüz zaman her zaman yazı, spelling aklımıza gelmesi lazım. Homo'ya da aynı demiştik. Aynı yazım, aynı spelling. Yani kısacası bu tarz kelimeler, homographs, heteronyms dediğimiz kelimeler sadece yazılış olarak aynı. Başka hiçbir okunuş, anlam, hiçbir şekilde bağlantıları yok. Sadece yazılış. İsterseniz İngilizcesine bakıp daha sonra örnek verelim. Çünkü zaman zaman tanım da sorulabiliyor. Words that have the same spelling but different meaning and pronunciation. Yani telaffuzu veya anlamı farklı. Şöyle ki mesela şu iki kelime cümlede Present bir de present kelimesi var. Birincide fiil olarak I present everything, fiil sunmak. İkincisinde I bought him a present. Gördüğünüz üzere iki kelimenin sadece yazılışları aynı. Okunuşları ve anlamları tamamen farklılar. İşte bunlar homographs oluyor. Sadece yazılış olarak aynılar. Yine mesela şuraya baktığımız zaman yine aynı yazılan iki kelime görüyoruz. Burada gördüğümüz üzere desert, burada da dessert. Şöyle ki ikisinin birbiriyle bağlantısı sadece yazılış olarak aynı. Birincide çöl, she has been to a desert. Bir çöl, daha önce bir çöle gitti. It is best to desert him. Bir de terk etmek anlamı var. Terk etmek anlamı desert diye okunur. Çöl ise desert diye okunur. Dolayısıyla telaffuzu da anlamı da ikisinin farklı. Sadece yazılışları aynı. Ve buna homographs, heteronyms, daha önce söylediğim üzere hatta heterophones bile denebiliyor. Collocation son derece önemli. Daha önce sorusu da çıkmıştı. Collocation, two or more words that go together. Birbiriyle yapısal olarak kullanılabilecek kelimeler. Çünkü her şey birbiriyle kullanılamıyor. Bir ya da iki ya da daha fazla kelime oluyor ve bunlar birbiriyle kullanılabiliyor. Onlar yerine başka bir şey gelirse tabii ki yanlış olur. Şöyle örneklere bakalım. Do homework, ödev yapmak. Buna make homework falan diyemeyiz. Bu işte collocation. Have breakfast, make breakfast diyemeyiz. İşte make a mistake, do a mistake diyemeyiz. Get angry, işte make angry ya da gibi have angry gibi bir şey kullanamayız tabii ki. Dolayısıyla bunlar birbiriyle kullanılabiliyor. Mesela do shopping, make shopping olmaz. İşte birbiriyle kullanılan kelimeler bu duruma işte collocations diyoruz. Bir sonraki terimimiz ise yine lexical semantics içerisinde prototype. Prototype şöyle mesela daha önce hyponym'i gördük. Hyponym neydi? Belirli bir genel bir grubun bir üyesi oluyordu. Mesela hayvan kategorisinin hyponymleri neler oluyordu? Bütün hayvanlar, köpek, kedi, kuzu, ne bileyim işte bir sürü balık falan, bunlar hyponym'di. Mesela renk. Renk bir üst kategori, genel bir ifade, genel bir kategori ismi. İçerisinde neler var? Kırmızı, beyaz, mavi, yeşil, sarı, mor, her türlü işte bunlar şey oluyordu, hyponym. İşte bu gruplardan birini mesela hayvan, renk, İşte içecek, yiyecek, meyve, sebze bir grup söylendiği zaman aklınıza bu grubu çağrıştıran ilk gelen şey neyse işte o grubun prototype oluyor. Şöyle ki the best hyponym of a member of a group. Bir grubu, bir kategoriyi size anımsatan en iyi örnek prototype oluyor. Mesela mobilya deyince benim aklıma gelen mobilyayı yansıtan ilk şey sofa. Yani kanepe. Ya da mesela hayvan deyince aklıma ilk gelen, o grubu çağrıştıran ilk şey dog. Ya da işte meyve deyince aklıma gerçekten ilk gelecek şey apple. O grup için en iyi member bu. Ya da işte vegetable, sebze denildiği zaman aklıma ilk gelecek şey tomato. Dolayısıyla bir grubu, bir işte hyponym anlamında bir grubu anımsatan en iyi örnek, en iyi member, en iyi hyponym, bunlar hep aynı şeyler. O grubun prototype oluyor. Evet, bir de lexical semantics şunu da söylüyor bize. Diyor ki bir kelimenin iki farklı anlamı var. Bunlardan biri conceptual, diğeri ise associative. Aslında bunlar ilk defa gördüğümüz şeyler değil. Daha önce edebiyatın ilk dersinde farklı bir isimle değinmiştik bunlara. Nelerdi bunlar? Hatırlarsanız bir denotative, bir de connotative meaning demiştik. Denotative bir şeyin gerçek anlamıydı. Connotative ise o kelimenin çağrıştırdığı şey oluyordu. Yani bir bakıma mecazi anlam oluyordu. İşte bunlar aslında onlarla aynı, sadece isimleri farklı. Conceptual meaning dediğimiz kavramsal anlam denilen şey ne olur? Tabii ki gerçek anlam. Şöyle ki o zaman gördüğümüz şeyler zaten denotative. Diğer ismi hatta denotative meaning bile olabiliyor. Aynı şey, farklı bir şey değil. The actual object or ideas a word refers to. Actual literal meaning, yani gerçek anlam. Sözlükte bulunan bir kelimenin gerçek anlamı conceptual meaning oluyor. Örnek verecek olursak birazdan bu örnekleri yine diğer anlamda da kullanacağız. I was at home. She has a blue jacket. Blue mavi demek. Home ev demek. Gerçek anlamlarında conceptual meaning ile kullanılmış. Bir de semantics, lexical semantics bize diyor ki conceptual gerçek anlamın yanında bir de associative meaning var. Zaten associate ne? Bir şeyle birleştirmek, bir şey bir bakıma anlamı çağrıştıran bir şeyle birleştirmek anlamına geliyor bu. Bu da işte edebiyatta gördüğümüz connotative, yani mecazi anlam gibi oluyor. Şöyle ki an idea suggested by a word. Mesela az önceki kelimeleri bir de conceptual meaning'ini kullandığımız kelimeleri bir de associative meaning'de kullanalım. I feel like home.
Buradaki I feel like home derken evi aslında az önceki gibi ev anlamında kullanmamış. Yani rahatlık, feeling comfortable o anlamda kullanmış ve bu connotative anlamı, meaning dediğimiz diğer ismiyle associative meaning oluyor. Aşağıda he was blue after the event. Blue da yine depressed. Depresyonda, üzgün anlamında kullanılmış. Connotative meaning. Yani semantics, lexical semantics diyor ki bir kelimenin bir gerçek anlamı bir de mecazi anlamı dediğimiz conceptual meaning, associative meaning var. Evet, bir de dil bilimde bilmemiz gereken semantics dahilinde truth condition diye bir şey var. Bu truth condition'a baktığımız zaman truth zaten biliyoruz, gerçeklik. Bakalım bu truth condition neymiş? A condition which makes meaning of a sentence true. Bir cümlenin anlamını, bir cümleyi doğru kılan bir durum. Mesela örnek olarak it is snowing in Bingöl. Bingöl'de kar yağıyor diyor. Dolayısıyla buradaki truth condition dediğimiz gerçeklik durumu Bingöl'de kar yağması. Eğer Bingöl'de gerçekten şu anda kar yağıyorsa işte bu gerçeklik durumu oluyor ve bu cümleyi doğru yapıyor. Yani bir cümlenin anlamının doğru olması için, yani gramer olarak doğru olabilir, semantik olarak doğru olması için doğruluk durumuna sahip olması gerekiyor. Mesela a dog has four legs. İşte bir köpeğin dört bacağı var. Ya da dört ayağı var, işte neyse artık. Gerçekten dört ayaklı mı? Eğer gerçekten dört ayaklıysa bu truth condition, bu gerçeklik durumu. Bu gerçeklik durumu işte bu cümleyi doğru yapıyor. Yani bir cümlenin anlamının doğru olması için içinde bulunduğu durumun doğru olması gerekiyor. İçinde bulunduğu durumun doğru olması da truth condition oluyor. Yani işte mesela desek ki today, bugün diyelim ki pazartesi, günlerden pazartesi olsun. Today is Sunday. Bugün pazar dersek bu cümle her ne kadar gramer olarak doğru olsa da semantik olarak söylediği şey doğru değil. Truth condition'ı yok bu cümlenin. Dolayısıyla bu cümle anlamı doğru olmuyor. Truth condition işte bu cümlenin belirttiği durumun gerçekte var olması anlamına geliyor. Semantik dallarından bir tanesi lexical'dan sonra Truth Conditional Semantics. Diyor ki a branch of semantics combining the meaning of a sentence and the condition which makes it true. Yani bu dal zaten az önce söylediğimiz şeyi söylüyor. Diyor ki bir cümlenin anlamı ancak dile getirdiği şey, yani belirttiği durum doğruysa bir cümlenin anlamı doğru olabilir. Ona bakıyor. Mesela this rose is white.
İşte bu gül beyaz. Eğer bahsedilen gül gerçekten beyazsa truth conditional semantics diyor ki bunda truth condition var. Yani bunda bu durum gerçek. Dolayısıyla bu cümle semantik olarak da anlamlı, doğru diyor. Truth condition var bunda. Ya aslında az önce söylediğimiz şeyi içine katıyor. Truth condition'la meaning'i birleştiriyor bu. İkisini birleştirip inceliyor. Diyor ki meaning truth condition'ı içeriyor. O zaman bu cümle semantik olarak doğru. Az önceki örneği verecek olursak mesela bugün pazartesi. Today is Monday derse Truth Conditional Semantics diyor ki evet, bugün gerçekten günlerden pazartesi. Yani bu cümlede truth condition var. Bu cümlenin anlamı da truth condition, doğruluk durumuna sahip ve bu cümle semantik olarak da anlamlı, doğru diyor. İşte bu dal bunu söylüyor. Çok da farklı bir şey söylemiyor. Ve bu dalın dahilinde bir de entailment var. Entailment'la presupposition var karıştırılan. Presupposition daha sonraki konuda gelecek. Ama entailment aslında Instagram'da da bununla ilgili paylaşım yapmıştım. Diyalog şeklinde. Entailment şöyle: birden fazla cümlenin birbiriyle ilişkisini inceliyor. Yani bir cümlenin doğruluğu bir başka cümlenin doğruluğuna bağlı. Şöyle isterseniz örneklere ve İngilizcesine bakarsak daha iyi kavrayacağız. A relationship between two statements. İki ifade arasındaki bir ilişkiymiş. Bakalım ne tarz bir ilişkiymiş? In which the truth of one entails or ensures the truth of the other. Bir ilişki var bu cümlelerin içinde ve diyor ki bu cümlelerin birinin doğruluğu diğerinin doğruluğunu da sağlıyor. Onu da garanti ediyor. Ne demek istiyor? Mesela Charlie bought a car in Istanbul last month. Şimdi size desek ki ya Charlie bought a car in Istanbul last month. Burada bize birden fazla sonuç çıkarın ve doğru sonuçlar çıkarın. Ne çıkarırsınız? Charlie bought a car. Charlie bir araba satın aldığına göre Charlie'nin bir arabası var. Charlie has a car. İşte entailment bu oluyor. Başka ne sonuç çıkarabiliriz? Nereden almış? İstanbul'dan. Geçen ay İstanbul'da araba almış. Bu şunu gösteriyor. Charlie was in Istanbul last month. Gördüğünüz üzere Charlie'nin İstanbul'da geçen ay bir araba alması, Charlie'nin daha sonra bir arabası olduğunu ve geçen ay İstanbul'da olduğunu, en azından kısa süre fark etmez, en azından İstanbul'da bulunmuş, İstanbul'da olduğunu sonucunu çıkarıyor. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü cümlenin doğruluğu birinci cümlenin doğruluğuna bağlı. Hatta birinci cümlenin doğruluğu da gördüğünüz üzere şu anda oraya bağlı.
Ve buna entailment diyoruz. Yine bir başka örnek mesela everybody has arrived on time. Herkes zamanında vardığına göre bunun entailment'ı ne olur? Nobody is late. Hiç kimse geç kalmadı. Ya da mesela deseniz ki he ate a lot. Çok yemek yedi. Bunun entailment'ı ne olur? He is full. O şu anda tok, yani çok yediğine göre şu anda tok. Dolayısıyla bir cümleyi söyleyip başka bir cümle onun doğruluğuna bağlı olan ve ondan çıkarım yapılan, doğru çıkarımla yapılan başka cümleler var. Ve bu cümlelerin birbiriyle ilişkisi, yani birinin doğruluğu diğerinin de doğruluğunu sağlıyor. Bu işte entailment oluyor. Bir de compositionality diye bir şey var bu semantics'te. Şimdi composition, aslında bunu ezberlemeyelim. Kompozisyon, kendi aramızda da konuşuyoruz. Mesela kompozisyon tam olarak ne demek? Kompozisyon farklı farklı şeylerin bir araya getirilerek bir harmoni, bir birliktelik, güzel bir birliktelik oluşturulması. Semantikte bir şeylerin bir araya getirilerek, ne bir araya getirilerek bir bütün oluşturulabilir? Semantikte tabii ki kelimeler, ifadeler bir araya getirilerek bir kelimeler bir araya getirilerek bir söylem, bir ifade oluşturulabiliyordur. İşte onu söylüyor. Daha önce çıkan bir soru hatta. The meaning of an expression or a phrase consists of the meaning of its parts and the way they are combined. Yani diyor ki bir ifade, bir söylemin, bir ifadenin anlamı neye bağlıymış, neden oluşuyormuş? Kendisini oluşturan kelimelerin anlamlarından ve o kelimelerin birbiriyle birleştirilmiş şeklinden. Kısaca bir özetleyecek olursak bir cümle düşünelim. Diyor ki bu cümlenin anlamı neye bağlı? Bu cümleyi oluşturan kelimelerin anlamları ve bu cümlelerin birbiriyle birleşmesine bağlı. Cümle, her bir kelimenin anlamı var ve bu anlamlar birleştiriliyor. İşte ortaya bir cümle anlamı, bir ifade anlamı çıkıyor. Buna compositionality deniliyor. Dolayısıyla daha önce tanım olarak çıkmıştı bu. Partlar bir araya getirilerek kompozisyon oluşturuluyor. Burada da kelimeler bir araya getirilerek ne oluyor? Kompozisyonumuz da bir ifade, bir söylem, bir cümle oluyor. Evet, bir de rule violation diye bir şey var. Yani semantics'te diyor ki bazen cümleler gramer olarak doğru ama anlamsız olabiliyor. İşte o zaman da rule violation ortaya çıkıyor. Yani diyor ki anlamsızlık ortaya çıkıyor. Ve bu anlamsızlık üç şekilde ele alacağız. Anomaly, öncelikle anomaly Bunun tam karşılığı anlamsızlık. Yani diyor ki a phenomenon in which a sentence is syntactically true but meaningless semantically. Diyor ki gramer olarak bir cümle doğrudur. Ancak o cümle bir anlamsız yani. O cümle bir anlamsızlık varsa o cümlede ne diyor bu falan gibisinden. İşte bu diyor semantics'te buna anomaly diyoruz. Bu anomaly, bu cümle anomalous oluyor yani. Şöyle mesela there is incompatibility between meanings of words. Burada ne demek istiyor? Yani şu incompatibility dediğimiz şey uyumsuzluk. Kelimelerin anlamları arasında, cümledeki kelimelerin anlamları arasında da anlamsızlık var. Ne bileyim işte telefonu düşünelim. Telefon uyumak. İkisinin anlamları uyuşmaz yani. Çünkü telefon uyumaz yani. Telefon cansız bir varlık uyumaz. İşte bunun gibi düşünelim. Mesela örneğe bakalım. The computer has bad intentions. Bad intention kötü niyetleri olması. Bilgisayarın kötü niyetleri var. Bir bilgi dediğine göre belirli bir bilgisayardan bahsediyor. Bilgisayarın kötü niyetleri var. Bilgisayarın kötü niyeti, bu bir cansız varlık. Nasıl kötü niyeti olacak? Ama cümle gramer olarak gayet doğru. Anlamsız mı? Anlamsız. Belki mecazi olarak bir şey söylüyor. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. İlk bakışta gerçek anlamı ölçü şey seviyesinde. Gerçek anlam olarak baktığımız zaman bir şey, bir anlamsızlık varsa, bir işte saçmalık varsa, bir anlamsızlık varsa bu anomaly oluyor. Ve anomaly dediğimiz rule violation, anlamsızlık aynı zamanda metaforda da olabiliyor. Metaforu daha önce zaten edebiyatta görmüştük. A figure of speech that contains an implied comparison. It's a type of comparison applied without using the words. Bu bir gibi kelimesini kullanmadan benzetme yapmak aslında metafor. Tam da bu mesela Juliet is the sun. Juliet güneş olabilir mi? Juliet bir kız yani, bir güneş olabilir mi? Şey olarak baktığımız zaman gramer olarak doğru ama semantics olarak bu anlamsız. Bir şey elbette bir şey söylemek istiyor mecazi olarak ama onunla ilgilenmiyoruz. Gerçek anlamı şu anda yok. Anlamsız. Yine you are an angel. Dolayısıyla bu anomaly dediğimiz şey metaforla da yapılabiliyor anlamsızlık. Sen bir melek olamazsın yani. All the world's a stage. Bütün dünya bir sahne olabilir mi? Hayır. Olamaz. Dolayısıyla bu bir metafor ancak semantik açısından baktığımız zaman anlamsızlık var burada. Yani anomaly metaforla da olabiliyor. Ve son olarak anomaly, anlamsızlık idiom'la da olabiliyor. Idiom dediğimiz şey deyim. An expression whose meaning cannot be deduced from the words it consists of. Kelimelerden anlamını çıkaramadığımız işte deyim yani. Şöyle mesela hang in there. Hang in there ne diyor? Hang in there.
Baktığımız zaman yani bir şey anlayabiliyor musunuz? Asmak, masmak orada. Bilmiyorum yani, bir şey çıkmıyor. Dolayısıyla burada bir anomaly durumu var. Bunu deyimle, deyim ama bir anlamsızlık var. Yine de bir emir cümlesi gibi gramer olarak bir problem yok. Bunun anlamı şu: never give up. Asla pes etme diyor ama siz baktığınızda bunu ilk anlayabiliyor musunuz? Hayır, anlamsızlık var. Yine mesela break a leg. Break a leg. Yani bir bacak kır. Ne diyor bu falan. Bu da yine bir deyim. Deyimler de anomaly'nin parçası oluyor. Yani burada şunu demek istiyor: good luck. Dolayısıyla eğer semantikte bir şey anlamsızsa buna anomaly durum diyoruz. Ve anomaly metaforlar ve idiomlar da bu anlamsızlık, anomaly dediğimiz duruma dahil. Evet arkadaşlar, böylece semantics konusu bitmiş oluyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.